Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Aras. Bugün sizlerle beraber bugün arkadaşlar, bugün yanımda kardeşim var.
Var.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu video ne yapsınlar?
Like atsınlar.
Like.
Ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Ada her ne seçerse onunla oynuyor. Ada abicim. Bak bakalım. İlk forvete bak. Hangi seç bakalım buradan bir tane adam bak. Bir sürü adam var bak. Buradan da seçebilirsin. Buradan da seçebilirsin. Bak buradan da.
Şunu.
Sen dokun abi.
Şunu.
Abi Piku ne?
Poku.
Piku. Piku salak da. Bu ne?
Koki.
Koki ne abi? Suarez ne ya? Suarez. Heh. Seç bakalım. Sen daha. Bak burada da var, bak buralara bak oğlum, buralarda da çok daha güzeller var. Ronaldo'yu seçtirmeye çalışıyorum ama şey, bilmiyor. Okuma yazması yok.
Bu.
Ne ya? Cavani mi?
Evet.
Tamam. Easy baba. Şimdi Toni Kroos'un yerine bu ne? Bunu yerine kim alacaksın? Bak burada da var. Burada da var bak.
Şunu.
Jorginho. Easy. <laughs> Abi Jorginho nerede? Tamam, orta sahamış o da zaten. Hava Eden Hazard'ın yerine. Bak bak. Bak tamam mı? Bak, bak. Ne bu mu?
Evet.
Bu mu?
Hayır hayır.
Bu.
Aşağı indir.
Aşağı ineyim. Tamam, aşağı ineyim.
Şu.
Gareth Bale.
Evet.
Hadi.
Peki peki.
He, pelikli. <laughs> Pelikli diyor ya. Abi Gareth Bale'ın adı pelikli değil ya.
Ne?
Salak mısın sen? Ne peliklisin mal?
<laughs>
Dybala'nın yerine seç. Seç bakalım. Dokun sen üstüne.
Şu.
Ne lan?
Şu.
Quaresma mı?
Evet.
Bu mu?
Hayır.
Bu mu?
Evet o.
Aa, Messi, Messi. Kimin yerine demiştin sen? Dybala'nın yerine. Ah. Arkadaşlar forvete Pico koymak da yani koydu bize. <laughs> Forvete defans koymak da yani ne bileyim. Nasıl bu adamın şutunu abi? Şutu 58 şut.
I don't care if you believe it. I'll prove you wrong before.
Bunun yerine bir tane daha seç. Yoksa bu burada kalsın da diyebilirsin.
Bu da kalsın.
Kolay, o da kalmaz. Medel. Medel'in yerine seç. Burada kim? Seç buradan.
Ne bu? Kaleci seçti.
What a kick in the teeth.
Kaleci o. Ne bu ya?
But you wear it so well.
Keylin kalsın mı burada?
Stuck in a working class routine.
Bunun yerine bu kalsın. Hepsinde kalsın değil mi? Değiştir buradan bazılarını. Bu kalsın, kalsın mı değiştir?
She's living in town,
Değiştireceğim. Doku bakalım.
and every time you see her, smile like you do.
Doku ne? Kamera elmiyor.
It happens all the time, all the time.
Ama onu seçti zaten. Bu da değiştir.
Smile like you do.
Seç şunu ya.
It happens all the time.
Kaleci mi?
I'll be a kick in the teeth.
O Pepe. Neyse. Zivan'ı kalsın mı değiştireceğim mi? Seç.
She's raising the kids
Hadi seç seç.
and playing the weirdo.
Kendisi elliyor şu anda.
I know she's not the only one. Like a kick in the teeth.
Çıkar bir
It's in the way she wears it.
Hadi hadi be. Hadi be yapma.
So every time you see her, smile like you do.
Neden mi? Ne o? Mbappe mi?
It happens all the time, all the time.
Pepe mi?
Smile like you
Hadi ne yapalım? Ha, kaleci hadi bakalım. Bunun yerine kim seçelim?
I'll be a kick in the teeth.
Hadi çabuk döveceğim şimdi seni. Medel mi? Senin ben kafana sıçayım kızım.
Pepe Pepe.
Pepe'yi aldık hemen defansa. Seni ben kafana sıçayım kızım. Benim kalecim yok. Kaleci Medel. Ah, kaleci ne abi ya? Kaleci Medel olur mu ya?
Well, points at stake here today.
Uf, defansta kaleciler var abi.
Both teams will be looking for the win.
Öyle bir şey yok ya.
Safe passing from this team.
Kamerayı kapatalım arkadaşlar biz. Arkadaşlar kamerayı kapattık şu anda.
He showed a bit too much to the opposition there.
Pepe Reina topu kaptırdı.
Great skills in this player.
Tabii de kaptırdı. Pepe Reina ne abi?
Oh, well timed.
Kaleci.
And that's cleared upfield and PK.
Aha Pico. Pique.
Oh, he did really well there.
Topu. Pico Pico. Pique ya Pique.
Pike.
Evet. Jonas.
Jones.
Bige.
Jorginho alamadı.
Jordan ne?
What a well-timed tackle.
Jorginho değil. Boş ver. Ben de okuyamam zaten.
The defender regains possession.
Pique.
Pike.
And now they'll try and break.
Pique gidiyor. Pique geçti. Pique pasını verdi.
Pike işte.
Olmadı. Pique verdi.
Striker's ball.
Attı.
Abi.
Not a good decision there.
Abi.
This could cost his team.
Sus oğlum ya. Bak sus vallahi döveceğim seni ya. Ya videonun ağzına sıçıyorsun oğlum ya. Boktan kadro çeksin zaten.
Cleared forward by the goalkeeper.
DG ya. Hadi yeter yapma beni.
Oh, it's tight, but a good call by the referee's assistant, and I'm not so sure about that one.
Sinir olacağım. Offside. Sus yapma da ya maça bak sen.
Let's see how close it was.
Bak bak beyazlar benim, kırmızı değil.
Birazdan Pepe.
Pepe. Verdi Cavani. Susana da. Cavani.
And he's back in possession.
Cavani verdi Pique.
Kıvanı.
Pique verdi Gareth Bale.
Bale on the ball.
Gareth Bale. Gareth Bale sürüyor. Gareth Bale yaptı çalımını. Verdi Pique.
It's with the striker.
Pique verdi Jorginho. Jorginho açtı ortayı.
Oh, he must score. Good defending.
Salah. Salah vuramıyor sayın seyirciler.
Taç atışı Beşiktaş'ın. Beşiktaş Pepe Reina taç atışını kullanıyor sayın seyirciler. Verdi Jorginho. Jorginho.
He showed a bit too much to the opposition there.
Gareth Bale alamadı. Gareth Bale topu almaya çalışıyor.
Oh, determined challenge there.
Alamadı. Aldı Gareth Bale. Verdi. Vurdu kaleye.
That's a safe piece of goalkeeping.
Ama kaleci tuttu sayın seyirciler.
Thrown out by the goalkeeper.
Pique. Topu aldı Pique.
What a well-timed tackle.
Aldığını bilmiyorum çünkü defans. Vurdu.
Piqué! He should have been on target.
Pique atamıyor sayın seyirciler ve kale vuruşu.
Let's see how close that one was to going in.
Pique atamayacağını tabii ki de biliyorum. Rodak. Sus birazcık sonra sus.
Cleared forward by the goalkeeper.
Pique. Pique tuttu topu.
He read that one absolutely perfectly.
Verdi Jorginho. Jorginho verdi Cavani'ye doğru ama Jones'e doğru gidiyor top.
Quality defending there.
Jones aldı topunu.
Oh, determined challenge there.
Cavani aldı Jones'ten. Cavani verdi Pique. Pique verdi. Pique verdi Gareth Bale. Gareth Bale çekti topunu.
Using the width here.
Kornere doğru götürdü.
This player is taking on the opposition.
Gareth Bale götürdü. Ortaya açtı. Pepe Reina'da kaldı top. Pepe Reina verdi Muhammed Salah.
Can he finish it? Salah!
Muhammed Salah. Kaleciden dönen top olmuyor sayın seyirciler. Taç atışına gidiyor top.
Side, it's out of play.
Taç atışı Rotherham'den adını bilmiyorum.
And we're entering stoppage time now.
Rotherham'da top. Williams Walker.
Just inside, this game really has been
Ya söyleyemiyorum. Ana susar mısın abicim? Kaçıyor yanımdan. Konuşup konuşup. Ha, neyse arkadaşlar.
It's goalless, 0-0. Can anyone score in this second half?
Towel. Towel Pique alabilecek mi? Vassell alamadı.
Using the width here.
Muhammed Salah Vassell'dan aldı. Muhammed Salah Pique'ye doğru bir pas ama geçersizdi.
Good defending. That's a dangerous area to lose the ball.
Pique aldı. Matt Toç mu? Kaleci mi?
That'll be the goalkeeper's ball then.
Anlaşmazlık yaşanmadı. Rodak aldı topu. Rodak. Kaleci Rodak. Beşiktaş'ın kalecisi yok sayın seyirciler. Beşiktaş'ın kalecisinde Medel var.
So, a free kick then.
Evet, Medel kalecimiz sayın seyirciler. Pepe faul yapıyor. Şimdi bir serbest vuruş sayın seyirciler. Gol mü geliyor?
Confident goalkeeping there.
Medel tutuyor. Medel ileri gidiniyor. Medel Pique'ye doğru bir pas.
Oh, well intercepted.
Ama geçersiz. Cavani topu alabilecek mi?
It's level, and they're on the back foot, and they need to get this one away.
Gareth Bale verdi Messi'ye.
Oh, he did really well there.
Messi olmadı.
That's good link-up play.
Messi. Şu anda Messi gidiyor sayın seyirciler. Messi. Messi. Bu adam neyin nesi? Messi. Bu Messi. Messi.
Oh, look at that showboating.
Messi gidiyor. Messi. Messi kaptırdı. Robertson. Robertson'dan Wells.
What a well-timed tackle.
Wells'ten aldı Messi. Messi uzaklardan şut. Olmadı. Salah. Salah'ın ortası. Şut.
Piqué! Oh, nice finish there.
Gol!
He'll be delighted with that. His first goal for this team.
Gerard Pique.
Let's see that again.
Pique'nin muhteşem golü. Muhteşem kaçtı. Ve muhteşem bir gol sayın seyirciler. Muhammed Salah'ın ortasında.
And we're back underway, but how will this team respond?
Sirat. Towel. Towel. Pique aldı.
Tackled by Piqué.
Towel. Pique aldı.
He's unstoppable with the ball.
Pique. Pique'nin bir pası Muhammed Salah.
Salah.
Muhammed Salah gördü Messi'yi. Messi vurdu uzaklardan ve gol!
Oh, here's Messi. The new signing scores on his Great goal. Fantastic. A debut goal from this player.
Messi, Messi, Messi.
A great goal there. Here's how he found the net.
Bu adam neyin nesi? Messi be. Ve maçın skoru 2-0 Beşiktaş.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Towel. Towel. Pique aldı.
Tackled by Piqué.
Towel'dan Pique aldı.
Messi.
Messi verdi Salah.
Salah.
Salah. Salah. Verdi Cavani'ye doğru ama Robertson aldı topu.
Well timed and good defending.
Salah baskı yapıyor.
Oh, determined challenge there.
Alıyor Salah. Verdi Pique. Pique. Pique gidiyor. Pique gidiyor. Çekti topu Pique.
Can he get a shot in?
Verdi pası Pique.
Salah.
Salah. Salah kaptırdı. Tekrar aldı Salah.
And he's given possession away in a dangerous place.
Verdi Pique Cavani'ye. Cavani oradan adam gördü. Jorginho. Jorginho verdi Pique.
Can he finish it?
Pique.
Messi.
Messi.
Piqué.
Pique. Messi. Pique.
It's with the striker.
Messi.
Great patience here.
Messi. Vurdu Messi.
Pulls the trigger. Oh, that's just off target.
Ve dışarı çıktı sayın seyirciler. Muhteşem paslar. Ama gol olmuyor sayın seyirciler.
Let's see that one again. And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
Rodak. 90 artı 2 verildi.
Cleared forward by the goalkeeper.
Maçın son anları sayın seyirciler. Pique vurdu kafayı Robertson'a doğru. Pique.
Good defending.
Robertson'u top. Williams. Williams.
The referee blows his whistle then, and it's full time.
Ve maç bitti sayın seyirciler. 2-0 Beşiktaş yeniyor. Ata gelelim abim. Yendik. Yendik ya, adamsın.
A.
Evet.
Pepe mi yendi?
Pepe mi yendi diyor <laughs> salak ya. Pepe mi yendi diyor ya. Neyse ben bunu tabii ki de çıkartıyorum. Ne Alisson kaleye geçsin bir. Ne Alisson abi ya. Kim geçsin kaleye de ya tabii ki de. Pepe Reina'yı çıkar. Onun yerine bir Coutinho girsin şuradan. Arkadaşlar burada bunun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 2 like ve 8 izlenme istiyorum. Bay bay arkadaşlar.